Evet Alp'cığım. Şimdi biz bugün asit baz deneyleri yapacağız. Limona bakacağız, karbonata bakacağız, çileğe bakacağız, bu deterjanımıza bakacağız, üzüm sirkesine bakacağız. Bunların hangilerinin asit, hangilerinin baz olduğuna bakacağız. Bunun için bize bir ayıraç lazım. Bu ayıraç aslında mor lahanın suda bekletilmiş hali. Kaynamış su ya da ılık su içerisinde 20-25 dakika bekletildiğinde bize bu rengi veriyor. Şimdi bunları
İyice dolduruyoruz çocuğu.
evet dolduralım çocuklar. Hadi bakalım.
Değişik bir renk eleştirmiştim. Biz bunu yapıyoruz şimdi.
Daha az bekletirseniz daha kırmızımsı, çok bekletirseniz daha böyle mavi, morumsu, evet morumsu gibi ama tam mor değil tabii ki de.
Çekmemişiz. Mor olur.